Sesi çıkıyordu değil mi?
Evet. Ben bir vuvu tepsi söyleyeyim, sen konuşur orada zaten çünkü.
Dur. Yok tamam.
Oğlum araba da çok çıkarıyor gerçi. Bir farkı yok bence o kadar.
Bu daha kötü yani. Bunda kendini bile duymuyorsun amına koyayım.
Yolun kenarına koyduk. Geçmez kimse dedik. Aa, traktör geçti, şansa bak.
Yani sen dedin, ben dedim geçebilir diye. Çünkü yani şu an map'in en işlek yerlerindeyiz amına koyayım.
Ne oluyor lan? Aydınlandı etraf. Sende de oldu mu?
Hayır, ben dedim aydınlıkta.
Koy, bulut vardı bende yukarıda. Bulut gitti, aydınlandı etraf bir anda.
Ha, o kadar dikkat edemedim. Bir gözüm şey olduğu için yayında. Abi baksan keşke şeyde bir abi.
Bir dakika dur, şurada bir yerde yatsak ya.
Abi. Abi zaten otuz yaşında herhalde amına. Çok şey yani, mühendis arkadaşı aradı.
Şu graphics. Motion blur'u kapatacağım. Ha, kapalıymış. Hayatta videoda ne var? Full screen. Windows yap şunu. Borderless full screen.
Herif tabdan ses kısmı açabiliyor amına. Tava basılı tuttu.
Bayağı.
Supporter Pack iki. Ben şu an bir yandan da şehri gözetliyorum. Şey, traktör adamlar indiyse sabit durursa falan kafasını sikeyim diye.
Direkt sıkacağım yani. Kim oldu belli değil. Dersen bak bize arka- adamların birisi ölmüş derlerse şey yaz chat'e. Abi vurmuyorsun tamam, siz miydiniz filan de.
Vallahi traktör orada.
Yemin et.
Vallahi. <laughs> Alıp kaçalım mı amına koyayım?
Hadi bir bakalım. Sen sniper'sın, sen bak.
Ben bakayım, sen de yakında olur istersen. Sen mi bastın çalıya çatır diye?
Evet. Niye içeri giriyoruz kısa, kısa kötü alana? Ben de zaten piksel piksel oyun.
Adamı görüyorum.
Nasıl görüyorsun ama iki sene?
Ne kadar ne kadar mesafede bakıyorum.
Ya siktir ama.
iki yüz metre. Ayarladım. Vurdum bir.
Aa, adam adam harbiden görmüşsün ama.
Adam arabanın arkasına, önüme geçme istersen. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun amına? Yerimizi belli ettin herkese.
Manyağım ben.
Sana geriler siker yalnız biz heriflerin loot'u çok iyi. Kaçalım kaçalım gel.
Harbiden. Hayır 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 hayır. Gel.
Salak.
Tamam boş ver kaç. <laughs> Ben ben bir anda senin şey olduğunu unuttum. Saprasörle baktığını.
Ya da hala pusabiliriz.
Gel gel şu evin, şu ikinci katına gel şu evin.
Ama işte yakalanırsak kötü olur.
Oğlum pompalı var ama.
Ama yak yak yakalarsak da güzel olur.
Gir gir gir. Adamlar ona binmeyecek oğlum.
Eğil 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 eğil. Amına koyayım, tek görmeyen ev burası herhalde oraya. <laughs> Karşıdakine gidelim.
<laughs> Öyle çıkma yola salak, heriflerin nerede olduğunu bilmiyoruz. İki kişiler de.
Amına bacağımı çarpmışım ben. Burası buraya bir yere gitmiyor burası.
Staminam yok şu an. Yattım yere.
Aa buldum. Evin girişini.
Herifi bir türlü öldüremedim yalnız. Vuramadım galiba. Bir tanesini vurdum. En baştakini vurdum, toplamaya başladım.
Görüyorum ben traktöre.
Ben de görüyorum traktörü. Nasıl girdin?
Burası daha rahat görüyordur, gel.
Nasıl çıktın oraya? Nasıl çıktın oraya?
E, şeyden yanından. Bak tam durduğum hizaya bak, diğer taraf.
Ya, yandaki merdiven değil mi?
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf, diğer taraf. Solun, senin solun. Senin solun. Oradan gitme, orası değil.
Ben çıkarım çıkarım çıkıyorum şu an.
Nasıl çıkıyorsun orada?
Kapıyı aç.
Orada merdiven bile yok. Nasıl çıkıyorsun?
Var. Girdim.
<laughs> Oğlum manyağa bak.
İnşallah gözükmemişimdir.
Diğer taraftan gelsen gözükmez mi belki? Bekle, şu an işim var. Bana şey lazım. Burak.
Yazayım mı?
Boşver.
Ki- Buradaki kim?
Hayır hayır.
Şey bak, drone'a bak, nerede drone diye.
Şu kapıyı açarsam.
Yazayım bence amına koyayım chat'e yani.
Tamam da adam yine her şeyde anlayacağız nereden bizim olduğumuzu. Ha öyle yazarsan anlamazlar tamam.
Böyle yazacağım diyor. Oğlum manyak mıyım amına koyayım? Herifler de pusuyor bence.
Bak bu taraftan görebilirsin.
Ben beklerim.
Ben buraya bakayım, sen diğer tarafa bak. Z'ye basıp bakacağım buraya ben.
John Wick'miş lan.
John Wick adamlardan mı?
Abi.
Bir vurdum gibisi ya. C canlıdan konuşuyorlar mı şeyden?
Ya etrafa mı baksan?
Ha ben dalmışım ya. Tamam şey yap. Bizim adamla canlıda konuşalım şu an canlı yayında.
Hayır.
Ne oluyor ya, hava kararıyor. Diye gidebilirsiniz abi, tamam. Bak şey sıkmayacağız da. Ha ben sıktım onu ya.
Pistolle sıkıyorsun, neyine güvendin?
Yapıştır oğlum, sniper'la amına koydum. <laughs> Amına koydum da. Öyle demez mi? Ben bu kapıya bakıyorum. Bu kapıdan merdiven var mı? Yok ki oğlum. Kapıda merdiven yok.
Aa gidiyorlar. Gide, gidin istiyorsanız sıkmayacağız da. Öyle yazacağım. Tamam mı? Oğlum niye sıkıyorsun?
Vurdum bir kez daha amına koyayım.
Beni niye dinlemiyorsun? Alo.
Gel gidelim, gel gel, bırak amına. Sen kaşındın diye.
Alo.
<laughs> Kaç kaç artık kaç.
Oğlum.
Hala yarak durum orada.
Oğlum ben ne dedim sana? Sesim geliyor mu?
Evet geliyor da dur amına koyayım. Şu an yani oldu artık.
E sıkma dedim adamlara. Dağa git, dağa çık, dağa çık, yukarı çık daha çok.
Kaç.
Oğlum niye sıkıyorsun adamlara? Arkadaş olacağımız adamlara sıktın şu an.
Arkadaş olmayacağız zaten. O herifleri görmüyor musun sandım? Sen bunlar bizle arkadaş olur mu?
Oğlum adam çalıştırdığına göre arabayı. Gidiyordu yani, güvenli gitti. Gidiyordu.
Yani güvenli gitti belki de bak, bıktı bizden onu beklemekten gidiyor yani. O Mısır'da niye ne arıyor bunlar ama?
Tamam da bak şimdi adamla arkadaş olmanın riskimiz şeyimiz vardı. Gidip sıkmayacağız dediğinde gitseler de.
Sıkmayacağım dedin ki.
De deseydik öyle deseydik gitseler de adamlar da vay sıkmıyorlar tamam dediler.
Ben kim
Türk bunlar derdi. Sıkmazlar falan derlerdi. Giderlerdi ama.
yapma abi. Ettim hata. Vurma.
Oğlum pompalı var. Tek atıyor. Kaç vuruyor bu? beş silah vuruyor herhalde.
Çok vuruyordur da yani. Çok kaşındık.
Sen kaşındın, ben vurmayayım dedim sen.
Ben gidelim dedim. Ben ilk vuruşa sonra gidelim dedim. Sen gidin içeri girelim diye yani.
Tamam abi bak saldık saldık adamlar, adamlar gidecek arabayla, biz bir daha sıkıyoruz arkasından. Sıkıyorum bir daha arkasından.
Ya olsun yani, ben en başta gitseydik yine böyle olacaktı. Her türlü ikimizde suç var burada yani. Sadece bana suçlamaz.
Ekibin suçu yok. Adamlarla arkadaş olabiliriz orada.
Ama sen dedin de en başta girelim diye.
Tam girelim çünkü adamların olduğunu bilmiyordum. Bizimkiler olduğunu bilmiyordum.
Yani olabilir.
Sıkma diyorum diyorum. Bak dinlemiyor, konuşmuyor bile, adama sıkıyor oradan.
Konsantreyim çünkü.
Su mu lan şu önümüzdeki? Abi hocam.
Bizi bulamaz, bulamazlar ya.
Piksel piksel oynuyor.
Abi yapma. Abi yapma ne olursun. Serdar. Drone geliyor bana doğru. Yani bu heriflerin beni bulmaması imkansız amına koyayım. Şişeleri doldurayım ben gidiyorum. Su içemiyorum bu arada. Vakit kaybedemem.
İçtim biraz ben.
Gid- gidiyorum karlı yere.
Açıklıkta içiyorum ben manyak gibi. Tam içtim gibi.
Ben biraz ağaca yaklaştım.
Bir şey diyorlar mı yayında?
Hayır.
Hiç mi konuşmuyorlar?
Yok.
Harbiden bu arada sen kaşındın.
Galiba telefonum kapandı.
Şarjım bitti.
<laughs> Evet. Ondu zaten şarjı.
Ne oluyor oğlum?
Yağmur yağıyor.
Ekran beyazladı bir anda.
Yağmur yağıyor. Yürü artık gidelim şuradan. Biz yokuz. Biz karlı yere gidiyoruz abi. Orada yaşıyoruz.
Ne oldu lan? W'm çalışmıyor. Heh.
Onun yayını <laughs> kapatsam mı ki? Ayı var amına koyayım.
Ne oldu?
<laughs> Ay sikeyim zamanı mıydı bu ayı?
Ba Başmen'e Başmen'e saldıracağım bu arada ben.
Ben gidiyorum karşıya. Sikerim ben ben hayatım mı yani? Heriflerin yerini öğrensin hayatın mı? En kötü saklanırım bir yere.
Ama ayı tek atmaz ki.
Ayı tek atmaz sağlam vurur yani.
Başmen de sağlam vurur. Burada hayatta bulamaz. Yanımızdan geçse görmez önce bu.
Yamik abi.
John Wick abi. Adam çok sinirli şu an John Wick abi.
<laughs> Yarrak bulursun yazayım.
Hayır biraz var.
<laughs> Yarrak bulursun orası çocuğu.
Tam var ya bak, tam toksik ibnesin sen ya. Aynen.
Hep de aynı kişi orada bak. <laughs> En başta vursam sikmiştim bu arada yani. Headshot gidecekti sıkamadım. Aykut abi izleyeyim bir. John Wick abi. Abi ya. Ben Steam nickimi değiştiriyorum bu arada yarın. Hatta bugün.
<laughs> Beni tanıyan yok.
Nasıl yok? Hay yazın ya ama bu benim kuzen dedim.
Tamam. Ha <laughs> ya niye, niye öyle bir şey dedin?
Da oğlum bunlar hepsi arkadaşım bırakın. Merhaba. <laughs> Hunter'la sıkmış. İsmail abi.
Kim İsmail lan?
İso diyor. Ha- Hunter'la sıkmış İso'ya dedi yani. İs İsmail'dir herhalde. Merhaba.
İsmail, İsmail mi ismi?
Oğlum bu sorudaki herkes birbirini tanıyor ama hepsi birbirini tanıyor. <laughs> Oğlum bizim bunlarla barışmamız lazım yoksa tüm server bize düşman olur. <laughs> Abi adaşı zor abi. <laughs> Amına koyayım. Bunu yazmasaydın bari. Belki bilemezler seni.
Hayır bir şey olmaz.
Artık kimliğimizi kaybettirmek istiyorsan senin de ismini değiştirmen lazım.
Ayı bağırıyor zaten. Bizde bağırmıyordur ya.
İnşurlarım nasıl var oğlum? Ben, ne- nereme sakatlandım ben?
İnşurlarım var, inşur, inşurlar. Şu kuleye girelim yatalım amına koyayım içinde.
Nerede kule? Ben seni kaybettim oğlum.
İs- İsmail abi sakinleştiriyor zaten.
Ah arkamdaymışsın.
<laughs> Arkandayım.
Hangi kule abi? Bu kale dediğin. Ha şu şu. Şuraya girelim.
Kale, kule, kalenin kulesi.
Tam böyle git böyle git. Çok koşma. Arkada kalırım.
Abi vuramazsınız. Ya, direnme şey yapmam lazım şu an. Dilenmem abi, abilere yalvarmam lazım. Herifler çok şey yani. Çok e, teçhizatlı. Gerçi o kadar teçhizat olmayabilir yani.
Bak. Yayınımı keşfetseler.
Bakalım. Pazar bunların arkadaşı olmasın oğlum.
Bir dakika annem geldi de. Yayınımı keşfetseler. Döverler bizi. <laughs> Oğlum,
Yarrağı yedik amına.
girelim buraya. Bura ne ya? Burayı ilk defa gördüm bu arada. Zombi de var.
Komik abi.
İki vuruş dönen zombi mi olur ya?
<laughs> Yazdım bakalım. Çok ışık atçıymışım öyle diyor yayında. Ben çıkarım bu kuleye umurumda da değil.
Ne diyorlar?
Gel sen de.
Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Taks çok üç kat. Taks çok üç kat diyor. Lan bu ne lan, sandık var burada amına.
Bak sana diyorlar lan ne vuruyorsun adamı? Şuraya atayım da.
Chatte konuşun. <laughs> Terbiyesiz bak. Lan traktör var. Bizden mi oyundan mı şeyden mi?
Benden gelmiyor, ben duymuyorum.
<laughs>
Oğlum kaç katlı bu bina? Burada var ya hayatta bizi bulamazlar. Ömrü boyu uğraşsalar bulamazlar.
Yayını bulurlarsa bulurlar.
Harun öldüremezler de.
Yok nasıl bulacak?
O anlamda yani öldüremezler de. El Chapo kim ama? <laughs> El Chapo. Şarkı söylüyor adam. Lütfen El Chapo. Acaba vuracaksınız mı?
<clears throat>
Oğlum zaten adamlar on kişi. Server'ın şu an serverda olan herkes olabilir on kişi.
Harbiden.
Ha El Chapo'yu söylüyor. Eşyalarını al diyor. Ah El Chapo. Yeah ok.
Yalnız burada böyle yatarsak vururlar ama. Gerçi nasıl vursunlar aşağısı odun.
İsmini nereden buldun?
Eğilsen daha iyi olmaz mı? Hani kolun molun gözüküyor ya.
Eğilsem. Şuradan şuraya.
<laughs> Biraz ya abi. Seni görmüyorum.
Oğlum. Deniz ne salak insansın ya. Şimdi bak yayını buldular. Harbiden ya Hunter oyundaki en kötü silah. <laughs> En az sonra silah gitti onunla sıktı ya. En az vuran sniper. Silah atmış hatta baksana on hasar bile vermiyormuş.
I P ban oha. Chatten bir I P banımızı yiyelim.
Nasıl I P ban?
<laughs> Kim yazdı?
Ban mı yedin?
Hayır.
Heh.
Atabiliyorsan Twitter'e atarlar herhalde. Allah Allah ya. <laughs>
Hala ha ses benim şeyini. Server değiştirsek yani.
Hayır bir şey olmaz. Nick değiştiririz en kötü.
Nick değiştiririz de. Ee, şey diye bir şey demiş, haberin olsun.
Ney?
Ee, canlı yayın.
Ha?
Adam baktı Scum'da kim oynuyor bakalım. Tak bassa. on kişilerden illa ki birisi denk gelir yayına.
Yani olabilir.
Ben bir yandan gözüm şeyde. Bir izleyici şu an sıfır iki olursa adamlardır.
Neyde?
Şeyde yayında. Bir izleyici sabahtan beri var. iki olursa adamlardır.
Ha. <clears throat> Chat'e yazdı bak.
Ne yazdın? Abi affet.
Oyundan engelleyemezsin abi.
Öldürürsün diye.
Aa şimdi fark ettim lan.
İnşallah görmemiştir ama. Kıyafetlerimizi anlar valla.
Handgun holster var ya, aynı değil mi pantolonla? İki setim aynı ama ikisi de birbirinden ayrı. Nasıl görsün mesela oğlum, yolda koşuyorduk şey gibi.
Lan yolda koşuyorduk da nerede olduğumuzu nereden bilsin?
Şu an hatta kalenin içinde olduğunuz kalenin içindeyim diyormuş.
<laughs> Yok gitmişler.
Nereden biliyorsun?
Takip yayından.
Ne oldu?
Hoş değil yalnız.
Harbiden amına koyayım. Oğlum sonra söyledi ya, niye bir daha vuruyorsun?
Olsun dur dur.
Dikkat ne lan?
Ne am?
Harbiden suç bu arada.
Ghostlamadım ki amına koyayım ben. Adamlar önümdeydi yani. Ya önümden geçtiler. Yazalım da. Görürlerse <laughs> haydi.
Nerede görecek lan adamlar bizi?
Bulurlarsa yani herhangi bir yerde. Herif bizi görmüş de kıyafetlerimizi de biliyor.
Oğlum bu adam bu adam bizi bulursa pompayla ben buradan secdeye yatırım adamı.
Lan burada mı duracağız tüm gün amına koyayım?
Bak pompalıyla tek yapacağım şey şuradan pompalıyla bakmak açı. Bakamıyorum ki. İnşallah görmezler. Bakamıyorum bu arada.
Bakmazsa oğlum beklersin burada. Merdivenin hemen karşısında.
Oğlum belki şu şeyden mermi geçiyordur.
Böyle tararım ben amına koyayım.
Bak şunun üstüne çıkarım. Beklerim.
Bak böyle V ile bakarsın böyle.
Ben bakamıyorum. <laughs> Ben bakamıyorum öyle. Ha bakılıyormuş.
Nasıl bakamıyorsun oğlum?
Oha. Oha. Manyak.
En aşağı bakıyorum amına.
Manyaklar.
Tararım ben böyle amına koyayım. Baktım merdivenden birisi çıkıyor. Beklerim beklerim böyle çıkmasın. Sonra çıkar tararım böyle. Bu tutuyor silah.
<laughs> Ben az önce yaptım oğlum onu.
C S'deki teröristler gibi.
Allah'tan ayıyı gördüm.
Yazayım da şunu.
Oğlum sen kaşındın zaten saçma saçma.
Ne?
Adamı öldürmeyeceğimi biliyor. Elinde Hunter var.
Hadi bir, birinci de bilmiyorduk da ikinci de evet biraz kaşımış olabilirim. <laughs> Oğlum ne bileyim ben Hunter'ın az buradan. <laughs> Allah'ım ya. Sıktık adam.
Pompalı olmasa da tabancayla vursa bile daha çok vururum. Silahlarıma bakayım bari. Evet.
İsmail abi.
İsmail deyip durma şuna.
Öyle ama ismi.
Tam da İsmail kullanırdı o zaman. Düzgün bir şekilde konuş.
Berkay ben iki saniye geliyorum.
Tamam. kırk beş, kırk beş, kırk beş. otuz sekiz, yirmi kalibre, on iki, otuz sekiz, otuz sekiz, dokuz metre. E kırk beş A C P vardı ya. dokuz, elli, on iki, dokuz, elli, on iki, on iki, otuz sekiz, otuz sekiz, yirmi iki, otuz sekiz. Allah Allah. Ne kullanıyordu? Allah Allah. Alıyor şu ben ya. Yok. Tam geri takalım o zaman.
Berkay.
Ha ne oluyor oğlum?
Adam yazdım bir şey.
Hayır. Ne bu heyecan abi? Kalp krizi geçiriyor bir adam.
Tamam, vurmayacaksa çıkacağım. Vuracaksan buradayım beş altı gün. Girmiyorum Scum'a falan.
<laughs> Oğlum darlıyorsun bak. Tam toksik bir velet.
Evet.
Arkadaş olacaktık belki de. Yaptığı işe bak ya.
Sanmam hiç arkadaş olacak tiplere benzemiyorlardı.
Abi de vallahi bak abi. Sdas var. Gelirsen kafana o geçirir. <laughs> Abi yayın izliyorsan bak.
<laughs> Götün yerse çık lan.
Abi yiyorsun bak. Abi yayın izliyorsan bak Sdas var elinde. Vallahi kafana vururum gelirsen.
<laughs> Bak bakayım ne yapacağız gelince. <laughs> Amına koyayım sikerler vallahi. Bomba bomba atarlar bunlar.
Ama adamlarda ne olduğunu bilmiyoruz ki daha.
Ha?
Adamlarda daha ne olduğunu bilmiyoruz.
O adamlar ama galiba gitmiş ya.
Bilmiyorum, belki de bir çıkışta bekliyorlar. Ben olsam beklerim yani. Burada olduklarını girdiğini görsem.
Tamam da şey diyordu, ismimizi görmeyeceksiniz. Traktöre gelen biziz falan diyorlardı yayında.
Keşke ikinci sıkmasaydın da yani oldu artık, yapacak bir şey yok.
Bir şey anlamadım. Bir daha söyle bakayım. Ne dediler? Yayını kapat bu saatten sonra bu arada.
Adam şey dedi. Ee, diğerlerine. Traktörle gelen biziz, ismimiz gözükmez, vurmayın dedi. Aynı şeyleri büyük ihtimalle squad'da yani. O kadar fazla kişiler ki amına.
Ha. Nereye gittin oğlum sen? Uçmuş ama.
Abi buradan bizim şeyi görüyorum. Ne lan bu?
Niye görüyorsun oğlum? Şehri mi diyorsun?
Her şeyi görüyorum. Ne onun adı? Bak gel yukarı.
Şey, şey dersen hiçbir şey anlamam.
Gel. Bak ilerideki şey ne? Şu bak şurada.
Dik kule mi diyorsun? Ne diyorsun?
Ha ne o kulenin olduğu yer?
Ne bileyim oğlum.
Bizim B üçteki kötü yer.
B üç. Aa evet lan. Bakayım. Aa evet.
Hep bir dolduruyor İsmail abiyle. <laughs>
Oğlum belki İsmail değildir adam ismi.
Öyle oğlum, adımı hemen öğrendim ya amına koyayım yani.
Ama o demedi ki biz John Wick, John Wick'in ismi İsmail demedi mi sen?
Hayır. İkisinden birinin ismi İsmail.
Tamam şu şey. Snake'in ismi İsmail.
Evet. Ama çok iyi dotları vardı yani, sıktım.
Allah'ım ya, loot diyor hala.
Ben ölür dedim bir kez daha vurunca yani. Çok vurmuştum çünkü adama.
Çok vurmamışsın.
Çok vurmuştum. Vallahi iki üç kere vurdum sniper'la.
Oğlum buraya o silah. iki üç kere vurmuş olmuyor. iki üç kere vursam bile otuz canı kalmış oluyor.
Deneyelim mi?
Hayır. Nereye gittin oğlum?
Aşağıdayım amına koyayım. Görmüyor musun beni?
Ha piksel piksel oğlum. Bakıyor bana doğru. Merhaba. Ne oluyor lan?
Merhaba.
Bıçağı çektim.
Abi. Abi cevap verin olur. <laughs>
O ne ya? Hırlıyor. Kurt hırlamaz. Bilmiyorum yani.
Zombidir.
Gerçi kurtla yaşamadım da. Pardon bu kurt.
Kurt ulu, ulumuyor mu ama?
Tam yasak mı kurtların hırlaması? Ananı sikeyim.
Geldi. Geldi. Vur vur amına koyayım, ne yapıyorsun? Allah'ım ya.
Amma koydu ya. <laughs> altmış üç canım kaldı. Ne bileyim sık sıkmayayım dedim abi.
Bu şaka dalınır mı oğlum?
Yarraydık. Abi duydunuz mu?
<laughs> Abi ateş sesi duydunuz mu ya?
Ne şunu içine atayım da.
<laughs> Duymadınız değil mi abi?
C bir, C bir, C bir hepsi C bir, tamam içeride. Yatalım bir, bir saat burada.
<laughs> Ananın ama oha.
Düzgün bir çalıya yatalım ama. Ha, gerçi güzelmiş abi şu anda. Tamam.
Aykut abiye yazayım. Aykut abi.
Hareket etme.
Herkes herkesin ismini az çok biliyorum bir şey.
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun lan?
Et diyorum et. Oğlum bu adamlar çan- çantaya alabiliyor ama şeydi.
yüzde yüz yetmiş dört kalorim var. Neyini?
Ha çantayı alabiliyorsun zaten etleri amına koyayım, doğru. Evet.
Vurmayayım be abi.
Yazabilir miyim chat'e lütfen? Abi. Abi vuruyor musunuz?
Evet.
Gülcük atıyor şu anda chat şeyde. Yayında. Attı gülcük attı.
Gülçük. Gülçük attı çünkü. <laughs> O sen dediğini atmıştı zaten.
Yaptığınızı hiç beğenmedim ama
Nasıl bu kadar? Abi tele şeye baksana, daha önde yazıyor adam. Niye burada bakmıyorsun? Yazma tarzı falan çok çocukça. Yo. Yo.
ne beklen.
Yaz yaşını yaz.
Rahatsız oldum açıkçası. Kusura bakma. <laughs> Ne yapıyorsun? Kaç yaşındayım sen ki amına? Gören sanacak ki yirmi yaşında ya adamım. Yaptığınız hoş davranış değil.
Sen on beş yaşında mıydın?
Ne? on dört yaz. Yine de sen. Yarım. Ama.
Sağ, sağ okum çıktı ya, dur.